G serisini tanıyanlar, içten yanmalı modelini tanıyanlar bilirler. Önde üç tane düğme vardır. Ön diferansiyel, orta diferansiyel, arka diferansiyel. Ee, kullanım yerine göre bunların kilitlerini uygulamak ve otomobili çok kabiliyetli bir hale getirmek mümkündür yol dışı kullanımda. Burada mesela hiç on, öyle bir şeyden bahsetmedik. Yani bir diferansiyel, diferansiyel kilidi konsepti yok. İşte bunu nasıl sağlıyor? Yol dışında bu kritik durumlarda öyle bir tork dağılımı yaratıyor ki, yani iki teker birbirine göre relatif olarak farklı dönüş gösteriyorsa hemen tutunan tekerin torkunu arttırarak adeta hatasız, yani optimum düzeyde bir kilit hissi verecek şekilde. Çünkü biraz önce konuştuğumuz sistem mekanikti. Burada tamamen elektrik motoru ve elektronik kontrolüyle ilgili konuşuyoruz. Kilit etkisini yaratacak şekilde bir tork uygulaması yapıyor. Zaten otomobili kullandığınız zeminle tekerlerin ilişkisi devamlı ölçülüyor ve ona göre ideal tork uygulaması gerçekleştiriliyor. Yoldaki kullanım üç moda toplanmış. Konforla başlıyor otomobil. İsterseniz spora geçiyorsunuz veya kişiselleştirme modu var. Parametreleri istediğiniz gibi kendi kullanımıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Tabii motor gücü, torku, direksiyon e, tepkisi, bunların hepsi seçtiğiniz moda göre ciddi bir şekilde fark ediyor. Onu söylemem lazım. Ayrıca yol dışı modları var. İki tane önemli. Bir tanesi off-road, yani normalde trail adını veriyor Mercedes buna modu. Bir de rock modu, yani kaya modu. Özellikle arasında çok büyük seviye farkı olan parkurlarda seçmeniz gereken mod rock modu. Normal otomobillerde vites dişli oranını çok büyüterek torku çok arttırdığımız seviye. Low range tabii ki içeride düğmeyle ayarlanabiliyor. Her bir elektrik motorunda iki hızlı transmisyon var. Çok küçük torku arttıran transmisyonlar var her birinde. İşte burada tork arttırılarak low range modu uygulanıyor. Hatta modlardan kaya modu, yani böyle kayalık alanda hareket etmek için çok yüksek tork gerekiyor. Orada iki katına çıkarıyor elektrik motorunun verdiği e, torku. Yani iki kat arttıracak şekilde low range'de de bağlamak mümkün. Bu da otomobilin hareketini özellikle zor noktalarda çok daha rahat hale getiriyor. Mercedes G serisi elektriklerin, E Q G'nin e, çok ilginç bir dönme metodu var. Buna G-turn diyorlar. Olduğu yerde dönebiliyor. Tabii bunu yapmasının en önemli nedeni de, onu zaten söylemeye çalışıyorum. Her bir tekerde ayrı elektrik motorunun olması ve bunların Çok ciddi bir şekilde her an kontrol edilmesi ve çok farklı şekillerde kullanılabilmesi. Mesela sağa çevireceğiz değil mi? Sol taraftaki tekerler ileriye, sağ taraftaki tekerler geriye dönüyor ve iki tur bu şekilde çevirebiliyorsunuz. Tabii bu şov amaçlı değil, offroad'da e, ters bir durumda kaldığınızda, dönemeyeceğiniz bir pozisyonda kaldığınızda otomobili olduğu yerde çevirmek için fevkalade önemli. Bir de yine G-Steering diye bir olay var. Yeni elektrikli G serisinde. O da yine otomobili doğrultamayacağınız bir yerde kaldığınızda yine otomobilin kısmen olduğu yerde çok daha küçük bir dönüş çapıyla hareket etmesini sağlıyor. Bunlar gerçekten de offroad kullanımı için fevkalade önemli özellikler. Sürünme fonksiyonu denen bir konu vardır offroad araçlarda. Bu da fevkalade önemli bir şey. Çok kaygan inişte veya çıkışta siz sadece direksiyonu yönlendiriyorsunuz. Gazı ve freni tamamen kendisi ayarlıyor. Tabii bu otomobilde de crawl dediğimiz, yani uluslararası ismi crawl, sürünme e, sistemi mevcut. En son söyleyeceğim konulardan bir tanesi yüzde yüz elektrikli bir otomobil ama çalıştırdığınızda G serisinin V sekiz turbo motoru vardır. Onun sesiyle başlıyor ve öyle devam ediyor. Bu da tabii çok hoş bir duygu veriyor. Çok güzel bir motor sesi adapte etmişler elektrikli G serisine. Programımızın artık sonuna yaklaşmış bulunuyoruz ama yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Mercedes-Benz Türkiye Otomobil Grup Başkanı Sayın Şükrü Bekdikhan'la beraberiz. Şükrü Bey merhabalar.
Merhabalar Saffet Bey.
Ne güzel sizi yine e, görmek, burada otomobil konuşmak.
Teşekkür ediyorum.
Şükrü Bey, biz otomobili kullandık. Mühendislik hayatımda bizi en çok etkileyen ürünlerden bir tanesi. Yapısal özelliklerini kastediyorum. Her tekere ayrı elektrik motoru, ayrıca bunların tork yükselticileri e, ve otomobilin bu her tekeri ayrı ayrı kontrol etmesiyle ortaya çıkan müthiş özellikle yol dışı performansı. Bunları konuştuk. İsterseniz sizle de devam ederiz ama benim sormak istediğim müthiş bir elektrikli otomobil ve arazi özelliği çok gelişmiş bir elektrikli otomobil. Mercedes neler yapıyor? Yani elektrifikasyon konusunda son durumu nedir?
Saffet Bey, G serisini beğenmenize ben de çok sevindim.
Sağ olun.
Çok etkileyici bir otomobil.
Gerçekten öyle.
İkonik tasarımıyla kırk beş yıldır otomotiv dünyasına özellikle arazi araçlarında yön veriyor. Ve yeni donanımlarıyla da gerçekten çok etkileyici.
Evet.
Siz de deneyimlediniz. Tahmin ediyorum ki G-Turn G-Steering ve G-Roar özellikleri eminim sizi de etkilemiştir diye söylemek istiyorum.
Gerçekten, gerçekten Şükrü Bey çok etkiledi ama tabii bu yapısal değişikliklerin sonucu her tekeri e, o anki durumuna göre ayrı ayrı elektrik motorlarıyla, yani her birini birbirinden ayırmak çok ilginç söylediğiniz sonuçları ortaya çıkarttı.
Kesinlikle G serisinin elektriklenmesi de bizim elektrikli stratejimizin bir parçası. Sizin de bildiğiniz gibi biz iki bin otuz dokuz yılında tüm ürünlerimizle ve tüm yaptığımız modellerle artık karbon nötr bir dünyaya ilerlemeye gayret ediyoruz. Üretimden tasarıma ve kullandığımız enerjiden dizayna kadar her yerde karbon ayak izimizi sıfıra indirmeyi hedefliyoruz.
Çok önemli bir
G serisi de bu adımlardan en önemlilerinden birini oluşturuyor. Bu segmentte, bu hacimde, bu teknolojik altyapıda da karbon izimizi azaltmak için gayret gösteriyoruz. Mümkün olan tüm ülkelerde iki bin otuz dokuz yılına kadar karbon izimizi sıfıra düşüreceğimizi de taahhüt ediyoruz.
on beş sene içinde demek ki Mercedes çok farklı karbon açısından, karbon salınımı açısından çok farklı bir noktaya gelecek.
Çok doğru söylüyorsunuz. iki bin otuz yılında mümkün olan tüm modellerimizi elektrikli hale getirmiş olacağız. Ve iki bin otuz dokuzda da deminki söylediğim gibi karbon ayak izimizi sıfıra indireceğiz hedefiyle hiç durmadan ilerlemeye devam ediyoruz.
Vallahi çok merak ediyorduk, öğrendik. Çok çok teşekkür ediyoruz size.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Beraber kapatalım programı.
Tabii ki.
Efendim, bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Mercedes merkezinden hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.